Buyruluyor, mühim olan dünyada üç tane hakikat var, ahirette de üç tane hakikat var. Dünyadaki üç hakikatin birincisi, her doğan ölecektir. Dünya kimseye baki değil. Cenab-ı Hak Estağfirullah, küllü nefsin zâikatül mevt buyuruyor. Her canlı ölümü tadacaktır buyuruyor. Yine küllü men aleyhâ fan, yeryüzünde bütün her canlı fanidir buyuruyor. Beka yalnız Cenab-ı Hakk'a ait. Hatta bir mütefekkir diyor ki, sen diyor dünyadan diyor beka istemek ki diyor, dünyada fani diyor. Kendi beka yok ki sana versin bu diyor. Gafil ölümü unutuyor. Fakat Ezrail ölümü unutmuyor. Hadis-i şerif buyuruyor, bütün zevkleri kökünden yok eden ölümü çok çok hatırlayın buyuruyor. Velhâsıl faniyle aldanmamak, serapları gerçek zannetmemek. Demek ki dünyada üç hakikatten biri fanilik, ahiretteki olan üç hakikatten biri de orada ölümsüz bir ebediyet. Cenab-ı Hak Darüsselam cennete davet ediyor kullarını. Ebediyete davet ediyor. Yani dünyayı tercih etmek, damlayı tercih etmek, ahireti tercih etmek, deryayı tercih etmek. Tabi iman fedakârlık istiyor. İbadette fedakârlık istiyor, ahlakta fedakârlık istiyor. İkincisi, dünyada ne kadar mal mülk elde edersen el, bir gün onu terk edeceksin. İstesen de istemesen terk edeceksin ve büyük bir pişmanlık olacak. Cenab-ı Münafıkın Suresi buyuruyor ki, ölüm anı gelir de hepimiz için. Ya Rabbi onu biraz tehir etsen de az bir şey. Sadaka versem, yani hayatımı senin yoluna adasam ve salihlerden olsam demeden evvel infak edin buyuruyor. Orada da en büyük pişmanlık dünyada son nefeste olacak. Keşke ya Rabbi biraz daha olsa diye. Efendimiz buyuruyor ki, hatta diyor, salih insanlar bir pişmanlıkla vefat edecek, keşke daha öteye gitseydim diyor. İlyas Aleyhisselam'a peygamber Ezrail geliyor, şöyle bir irkiliyor. Ölümden mi korktun? Sen peygambersin diyor. Yok diyor. Ölümden korkmadım diyor. Dünya hayatı ne güzeldi diyor. Allah ibadet halindeydim diyor. Cenab-ı Hakk'a yaklaşmanın, vuslatın zevki içindeydim diyor.
Tebliğ ediyordum, yaşıyordum ve yaşatmaya gayret ediyorum diyor. Bir vuslat sevinci içindeydim diyor. Şimdi ise kabrimde rehin kalacağım diyor kıyamete kadar diyor. Kazanma kaybetme yok. Kazan dünyada. Velhasıl ahirette ise İkra kitabe kefa bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ, kitabını oku, bugün sana sorucu olarak nefsin kâfidir buyuracak. Ayette de Kehf suresinde kitap ortaya konmuştur. Suçluların o anda yazılı olanlarından korkmuş olduklarını görürsün buyuruyor Cenab-ı Hak. Suçluların, o mücrimlerin o kitaplarını gördüğünü, kork- korktuğunu, ürküttüğünü görürsün buyuruyor. Onlar ne diyecekler mücrimler? Vay halimizi diyecekler. Bu nasıl bir kitapmış diyecekler. Küçük, büyük hiçbir şey bırakmadan yaptıklarımın hepsini sayıp dökmüş bu kitap diyecekler. Velhasıl zerreler, orada zerre hayırlar, zerre şerler. Yine üçüncüsü, hayır ve şer ne yaptığın mutlaka karşına çıkacak. Orada ahirette işlemek yok. Amel sadece dünyaya ait. Birinci Ahmet Han'ın güzel bir şeyi vardı. Zikreyle hakkı her nefes, Allah bes, baki heves. Bes gayrıdan ümidi kes, tekrar zikrullah ile. Velhasıl Cenab-ı Hakk'ı unutmamak. Allah bes kâfi, baki heves, boş heves geriye. Cenab-ı Hak vel fecri buyuruyor. Yani vel fecri canlıların uyandığı zamana fecir deniyor. Vel fecri demek ki sabah kalktığın zaman düşünün, Allah bana şu hayat takviminden bir yaprak daha açtı bugün. Bugün bana bir gün daha ömür verdi. Ben ileride muhtaç olduğum o güne bugün ben ne yapmalıyım? Nasıl bugün ben hayatımı tanzim etmeliyim? Nasıl bir Allah rızasında istikametlenmeliyim? Zaman en kıymet, en kötü israf da zamanın israfı. Geçen zamanı geri getirmek mümkün değil. Ha dünkü geri getir. Bitti. Hayat bir sefere mahsus ikram edildi. Her an hayat kasetimizi dolduruyoruz. Bu kaset kıyamet gününde açılacak. Bize halimiz, dünya halimiz gösterilecek. Yabancı şahidi ihtiyaç, kendimiz kendimizin şahidi olacağız. İnsanlar ölümden korkarlar, zelzeleden korkarlar, yangından korkarlar. Hâlbuki esas korkulacak olan günahlarımızdır. Dünyada bu fırsatı bilmek, pişman ve istiğfar edebilmek, Cenab-ı Hak son nefese kadar istiğfar kapılarını açıyor. Fakat son nefes ne zaman bilemiyorsun. Kaybettiğimiz dünya varlıkları, mal, mülk, makam, şu bu üzülüyoruz. Esas üzüleceğimize zaman kaybı.
Onun için Efendimiz buyuruyor, yarın diyenler helak oldu. Yarın var mı yok mu? İki nimet var, insanların çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmışlardır. Biri saat ve boş vakit. Bu saat yarın var mı yok mu o, o da belli değil. Velhasıl kendimizi bir muhasebe edelim. Efendimiz Muaz radıyallahu anh çok severdi. Onu uzun uzun sohbet ederdi. Terkisini alırdı, yolculuk yaparlardı. Bir gün dedi ki Muaz dedi, sana bir dua öğreteceğim dedi, bunu tatbik et dedi. Allahümme inne alâ zikrik şükre ve hüsnü ibadetik. Ya Rabbi bana yardım et. Seni zikretmekte yardım et. Seni unutmamakla yardım et. Sana şükretmekte yardım et. Sana güzel kabul ibadetler yapmakla bana yardım et. Demek ki Cenab-ı Hak kul unutmayacak. Nasıl unutmaz? Kalbi merhaleler, kalbi eğitimin neticesinde unutmaz. Ham, aluk, abus bir kalp, zihin Allah'ı unutur daima. Onun için kalbin eğitimden geçmesi zaruri. Onun için Cenab-ı Hak kat eflâ men zekâ, kat eflâ men tezekkâ buyuruyor. Peygamberlerin ikinci vazifesi insanları tezkiye etmek, temizlemek. La ilahe, Allah'tan uzakta her şeyden temizlemek, illallah kalbin Cenab-ı Hak'la beraberliğini temin edebilmek. Feelhema fucura ve takvaha kat eflâ men zekâ. Fucurdan kalp uzaklanacak, takvada merhale alacak. Kalp temizlenecek. O Allahümme inne alâ zikrike. Zikirde ya Rabbi yardım etsin unutma. Yani zikir nedir? İnsan her gördüğü şeyde kalp Allah diyecek. Hep Cenab-ı Hakk'a hatırlayacak. Efendimiz semaya bakardı, bir duyuş halindeydi, şükür halindeydi. Toprağa bakardı, bir toprak terkibinden neler çıkıyor, bir şükür halindeydi. Demek ki şükretmek sonsuz Cenab-ı nimetleri karşısında kalbini gafletten koruyabilmek. Hamd şükür halinde yaşamak ilk ayet Elhamdülillah Rabbil Âlemin olarak geliyor. Demek ki şükür ispat istiyor. Ya Rabbi şükretmekte yardım et buyuruyoruz. Demek kalp terakki edecek, dil şükredecek. Dil nasıl şükredecek? Ya susacak ya hayır söyleyecek. Sustuğu zaman da tefekkür edecek ilahi azameti. Aman ya, bir çiçeğe bakacak, bir toprak ter, bunun rengi, şekli, kokusu nasıl çıkıyor? Bin bir türlü. Bir ağaca bakacak, şekli, meyvesi vesaire değişik değişik. Cenab-ı Hak bunları kime lütfediyor?
Bir tavuğa bakacaksın, bir yumurta veriyor. Hayvan içinde ne kadar protein var, ne kadar kalsiyum var haberi yok. Cenab-ı Hak sana göre hazırlatıyor onu. Arı senin için çalışıyor. Velhasıl dilin şükrü ya susmak, susmazsan bir şey yok. Konuştuğun zaman konuşmana göre hayır veya da şer oluyor. Gözün şükrü. Şimdi Allah sana gözü verdi. Yani bu gözü sana boşuna mı verdi? Bu gözle Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmayacaksın. Cenab-ı Hakk'a yaklaşacaksın. Göz haramdan, şeytani vitrinlerden göz korunacak. Şeytani vitrinde perde çekeceksin göze. Gözlerimiz ruhani vitrinlere çevrilecek. Allah'ın azametini düşünecek. Neye baksan, bir atoma bak. İçi proton, nötron, elektron, içindeki bir takım maddeler vesaire küçük küçük küçüğün için küçük küçük artık tes, insanların tespit edilemeyen bir sürü o küçüklüğü için varlıklar. Bir atomu büyüt, koca bir sema çıkar. Küçük bir atom gelir. Birçok içinde onu yine bilemediğin birçok şeyler. Işınlar çünkü alfaydı, betaydı, gamaydı, mor ötesiydi vesaire. Türlü türlü bir hikmetler. Daha insanın keşfedemediği birçok hikmetler. Velhasıl böylece nazar edilen her şeyde ilahi azamet tefekkür edilecek. Gözün şükrü. Kulağın şükrü, dedikodu, gıybet, tecessüs, nemime gibi sözler kulak dinlemeyecek, sağır olacak onlara karşı. Kulak sağır olmasını bilecek. Neye karşı uyacak? Kur'an-ı Kerim, sohbetler, ezanlar, tilavetler, ruhani sedalara karşı kulak kendini açacak. Öyle kalbe mesajlar gelecek o kulaktan. Gözden mesajlar gelecek kalbe ilahi vitrinlerde. Kulaktan mesajlar gelecek kalbe. Halin şükrü, Cenab-ı Hak varlık verdi. Süleyman Aleyhisselam'ı düşüneceksin. Varlık verdi, Resulullah Efendimiz'i düşüneceksin. Cenab-ı Resul çok varlık olduğu zamanlarda o varlık yani Resulullah Efendimiz ne yaptı? Yedi içti mi kendisi yoksa dağıttı mı, infak mı etti? Yokluk zamanlar oldu. Efendimiz midede taş bağladığı zamanlar oldu. Eyüp Aleyhisselam hakeza. Demek kul daima haline razı, bu benim hayırdır diyecek. E başka türlü olsaydı belki benim için hayır olmayacaktı diyecek. Halin şükrü içinde olacak. Bedenin şükrü olacak. Allah sana güç kuvvet verdi. Bunu ben bu gücü kuvveti nefsime mi harcıyorum, Allah yolunda mı harcıyorum? Evliya Allah, eshab-ı kiram, en başta peygamberler Allah'ın verdiği gücü nerede harcadılar?
Cenab-ı Hak sümmelet süne yevmizin annem verdiğim nimet sordu. Sabit Çin'e gitti, Semerkant'a gitti, dünyanın her tarafına gitti. Oradaki insanları hidayete getirmek için gayret etti. Tabi bunlarla kalbin şükrü olacak, kalp Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak. Elâ bizikla tatminnül kulûb, kalp büyük bir dünyada huzuru yaşayacak Cenab-ı Hak'la beraber olmakla. Cenab-ı Hak insan ikaz ediyor, ister diyor şükredici ol, ister nankör ol diyor. Aman ya Rabbi. Bir kıvılcıma dayanamıyoruz. Üç gün acısı olur bir kibritin. Peki cehennem azabına biz nasıl katlanacağız? Ama cennet önümüzde olacak, cehennem önümüzde olacak. Yusuf Aleyhisselam'ın olduğu gibi kalp şerlere karşı, şeytanın davetlerine karşı kalp maazallah diyecek duruma gelecek. Öyle huzur olacak.